Satürasyonum çok düşüktü. İnanılmaz derecede artık e, tuvalete gidemez hale gelmiştim. Direkt beni yoğun bakıma aldılar. Yoğun bakımda da e, yoğun bir ilaç tedavisi, satürasyonum çok düşüyordu. E, vakumlu bir oksijen makinesi vardı. O oksijen makinesiyle beş gün boyunca çok ağır ilaçlar kullandıkları halde doktorum bana hiçbir e, ne bir ilerleme ne bir gerileme kaydedemiyorum dedi. O zaman çok, ertesi gün çok umutsuzluğa kapıldım. O gün gerçekten öleceğimi düşündüm. Çünkü nefes alamıyordum. Gerçekten yatakta dönemiyordum. E, konuşamayacak hale geliyordum. O oksijeni çıkardıkları zaman iki saat sonra falan takmaları gerekiyordu. O sürede hemen oksijenim düşüyor. Artık konuşamayacak, yatakta dönemiyordum. Yemeğimi yiyemeyecek hale geldim. Daha doğrusu ben hastalanıp da entübelik duruma düşeceğimi hiç zannetmiyordum. Bu arada hiç öleceğimi düşündüm ama entübe olacağımı hiç düşünememiştim. Hiç aklıma gelmemişti. Ve entübenin bu kadar ağır bir durum olduğunu farkında değildim, bilmiyordum gerçekten. Entübe edildikten sonra uyandığımda hiç farkında değildim. Ellerim bağlı, ağzımda çok e, borular falan vardı. Ama neden bu hale geldiğimi hiç anlayamadım. Şey olarak yani bilmiyordum, entübenin böyle bir durum olduğunu bilmiyordum.
Şimdi cumartesi dördüncü gün onun pazartesi.
Entübeden uyandırıldım. Uyandırıldığımda ilk hissettiğim şey karnımın acıkması. Karnım acıkmıştı. Onu hissediyordum. Sonra hemşiremi gördüm, kocaman bir <laughs> serum mama gibi bir şey taktı bana. yirmi üç Nisan günü doktorum bana servise alacağız dedi. E, yürüyemeyeceğimi hiç düşünememiştim. Asla ayakta duramıyordum, yürüyemiyordum, konuşmakta zorlanıyordum ama e, rahat nefes almak beni çok rahatlatmıştı. Rahat nefes alıyorum diye kendimi mutlu hissediyordum. Sigara hiç içmedim. Çok sağlıklıydım, hiçbir hastalığım yoktu. Ben grip olup öksürdüğümü bilmiyorum. Bu hastalığa yakalanır da evde geçiririm diye düşünüyordum. Sağlığıma çok fazla güveniyordum ama ne yazık ki <laughs> sağlığımıza çok güvenmemek gerekiyormuş bu hastalıkta.
Kesinlikle bakım ve ilgiden, özellikle yoğun bakım hemşirelerimden o kadar çok memnunum ki inanılmaz destek oldular bana. Yani o kadar güzel ilgileniyorlar ki bir hastayla. Çünkü o arada ben eşimi ve kızımı görmüyordum. Hiç görmemiştim. Hatta bir ara doktoruma sordum. Terk edilmiş gibi hissetmiştim kendimi. Hiç kimse gelmiyor ya yanıma. Hemşirelerimden, doktorumdan çok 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 memnunum. Özellikle yoğun bakım hemşireleri çok güzel ilgileniyorlar. O kadar çok dikkat etmeli herkes, sağlıklıyım diye güvenmemeli, gencim diye güvenmemeli. Ben dikkat ettiğim halde bu hastalığa yakalandım. O kadar korunuyordum ve çok güveniyordum gerçekten sağlıklı olduğuma, sigara içmememe, hiçbir kronik hastalığım olmadığına o kadar çok güveniyordum. Halk, toplumumuz şeye kapılmamalı, rehavete kapılmamalı. Bir tek umudum aşılardan. Aşılarla belki e, azalabilir. Belki o yoğun hastalık dönemine girmeyiz.
Yani yoğun bakımdayken çok, gerçekten çok zorlu bir süreçti bizim için. Özellikle entübe olduğunda, yani telefon numarası benim.
Hazırlıklı olmanız söylendi mi size?
Tabii. Şimdi entübe olduktan bir gün sonra, tabii gece, gece saat birde entübe olmuş. Ertesi gün gittik, doktorla görüştük. Doktor bize filmi gösterdi. Ve filmi gösterdiğinde şöyle bir tabiri vardı. Yani ciğere bak dedi, ciğer filmine. Doku kalmamış diyor. Yani bütün dokular bembeyaz olmuş gerçekten. Böyle zaten ciğer filmde yani koronayı öyle tespit ediyorlar. Bize de gösterdi onu. Her şeye hazırlıklı olun dedi. Yani o gün çok zordu bizim için gerçekten. Bir de e, entübe süresince şimdi benim telefonumu verdik hastaneye. Bir şey olursa beni arayacaklar. O entübeden çıkana kadar yani öyle bir psikoloji, öyle bir zorluk bilmiyorum, ömrümde yaşamadım. İnşallah kimse yaşamaz. Yani sevdiği birini insanın kaybetme korkusu yani tarif edilecek bir şey değil yani.